Bye.
Merhaba arkadaşlar, ben Aykut.
Ben Olcan.
Bugün aramızda Çibaka, Emir ve Rüzgar var.
Ben Ahmet.
Bugün işimiz karşı takımı
Selam.
Evet.
trollemek ve takım arkadaşlarımızı kendileri bilmeden trollemek.
<laughs>
<laughs> Aleykümselam.
Selamun aleyküm.
Evet beyler, isimlerinizi ve yaşlarınızı alalım.
Ee, ben Ahmet. Ee, on yaşındayım. beş yaşından beridir C S G O oynuyorum.
Vay, pekala,
Maşallah.
Ben,
tamam Ahmet.
Maşallah kardeşim.
ben Rüzgar. on iki yaşındayım. üç yıldır C S G O oynuyorum.
üç yıldır C S G O oynuyor. Bak bu adamlar, bu adamlar buraya global olmaya geldiler bu arada. Ha, ha, haberiniz olsun.
Wow.
Olcan, senin sigaranın markası ne?
Ay ne bileyim, benim sigaramın markasını tatlım, benimki birazcık
Ayda.
Kardeşim bak sana bir şey söyleyeyim.
tütün.
Bende bir sigara var. Cayır cayır yanıyor sabahtan akşama hiç bitmiyor. Neyse.
Ay seni Allah kahretmesin. Allah seni kahretmesin. Allah seni var ya.
Hmm, şey oldu.
Aa.
Bundan sonra Ahmet.
Beyler bir şey diyeceğim. Bir dakika bir dakika. Stop abi stop. Bu ne? Karşıda Müslüm Baba var. Ben sıkmam abi.
Akşamüstü gölgem uzarken öğleden
Ben
Abi Müslüm Baba'ya kurşun işlemez.
Olmadı. Aa, sizin internetiniz yok. Benim çok güzel internetim var.
Ey Türk gençliği, nasıl gelemiyorsun?
Ey Türk gençliği, olmuyor işte. Geliyorum arkadaşlar, sakin olun. Aykut Baba geliyor.
Headshot'ı vuruyor.
Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün tek at...
Bomba düştü.
Aa, buradalarmış. Dostum Discord'a gel, bekliyorum, çağıracağım ben seni.
Lan yiyeceğiz lan. Ölmek yok Rocky.
Baba ölecek.
Efsane, Discord gel. Merdiven. Alen, Alen başladı. Alen short'tan ilerliyor.
Alen, Alen gidiyor.
Alen, Alen merdivenlerde. Alen biz shoulder pick'ini attı. Çat, Alen aldı. Alen diğerine.
City'de adam var.
Alen diğeri nerede? Alen diğer bir, bir tane daha var.
City'de, City'de, City, City.
City'ye doğru gitti. Short'tan gelebilir. Çöz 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 hemen çöz.
Lan soluna bak, soluna bak.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü Muhammeden abdühü çözüyor.
Ya Alen, Alen, Alen,
Eyvallah.
Alıyor.
Alen.
Hala, hala, uy.
<laughs> Alen o A P bana at, sana yakışmıyor aslanım.
Short'ta botla bekliyor.
Ananı avradını. Ya korktum.
Mid gelmiş. Hemen gidiyor.
Mid'de, mid'de A W P var.
Abi bu adamlar smoke tarıyor yalnız.
Short.
Abi buna bir dakika, bu nasıl bir çıkış?
Ah!
Allah bunu aldım bir koydum ama.
Ne oluyor amına koyayım?
Atladı.
Ay bir şey diyeceğim.
Short'a bak. Short'a bak sarı.
Tamam, short bende. Short bende.
Öldüm.
Short bende.
Öldüm.
Abi bir şey diyeceğim, short bende. Short bende abi.
Abi geliyorlar, geliyorlar.
Abi.
Long geliyor, long geliyor.
Abi short bende.
Long.
Çok iyi. Hadi.
Abi short bende. Short bende abi, ölmüyor.
Abi ne yapıyor?
Abi short bende. Abi short bende abi.
O short short.
Adamların arkasından öldüreceğim, şerefsizlik yapacağım abi.
Başlayalım mı?
Hadi başla.
Gösterelim mi?
Hadi beyler başlıyoruz. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Hadi.
Hadi başlayalım.
Allah ya habibi ya.
Sakin ol abi ya.
Ya Allah bismillah.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Bismillah, bismillah, Allah Allah ya ya habibi ya habibi.
Ya Allah, bismillah, Allahu Ekber.
Abi öldüm.
Abi nereden öldün?
Abi bir de midden geliyorlar. Midden bir tane kişi var abi. Bakmayın.
Ben onu alırım.
Hocam, onu ne avradını.
Short'tan da gelebilir. Bu adam hile. Bu adam hile abi.
Hangi adam ya?
Bak onu konu sikerim senin ben ha. Ben adam adam değilim.
Ben göremiyorum. Adam adam göremiyorum ben.
Abi onu da öldürdüm.
Hayda.
İki tarafı.
Bak bak tip.
Abi bakma bakma bakma.
Bir dakika beyler, alo, sesim geliyor mu? Bir saniye ses. Bir dakika abi. Abi bir dakika bir dakika.
Arkadaşlar P doksan şöyle oynanılıyordu.
Bir saniye abi, sesim geliyor mu?
P doksan böyle oynanıyor. Geliyor geliyor.
Geliyor abi.
Abi comeback is real mı?
Evet.
Comeback is real abi.
Hadi abi.
Comeback. Hadi artık başlayalım cidden.
Hadi beyler dokuz bir. Abi şöyle yapıyoruz.
Bunlar da alır.
üç iki tane long, bir tane A site kalıyor, tamam mı? Taktiği veriyorum.
Ben mid kalıyorum abi.
Ben B'deyim abi.
Ben hep midim abi.
Adamlar B rush yaparsa ne olacak?
Ben bunu diyorum.
Hiç sıkıntı yok, ben hallederim. Smoke'umu çektim.
B gelebilir.
Abi yarın video çekeceğiz mi?
Geldim geldim.
Çekeriz aslanım.
Ya.
Diğeri T-Base'de abi. İki kişiler hadi.
Ay!
Aynen bir, bir adam kaldı bir.
Uy.
Diğeri T-Base.
yedi lan, H S yedi o, H S yedi.
Oha! Oha! Çok ne?
Abi nasıl? Abi?
Aa nasıl?
Ulan ya. <laughs>
Abi smoke bitmiş oradaki, smoke bitmiş.
Senin ben Allah belanı vermesin.
Allah belasını versin. Amına koydum botu.
Şimdi bakın size
İlla şey çekiyorsun değil mi? Piç.
size size en iyi silah göstereyim mi?
Hadi bakayım neredesin?
Şimdi elimdekine bakın.
Oy! <laughs>
Çok iyi.
Vururlar.
Oy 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 oy.
Vururlar aslan.
Aman Allah.
Bak beni öldüren e,
Pardon. <laughs> Pardon pardon.
Abi.
Peki bu round'u almamız yok mu abi?
Abi bu round'u alamayız ki ya. Adamlar hile ya. Of. G G. Sinirlerim bozuldu yine.
onların hilelerini şey yaparım. He. Bak Ez Global yazılım var.
Bak ben hızlı hızlı short çıkıyorum.
Alamayacağız.
Bak Ez Global yazılım var.
Bayağı hileler abi.
Açacağım bak. Açacağım. Sarı geri kal.
Abi long geldi. Long geldi.
Tamam abi, arkalıyorum abi.
Sessiz sessiz, bir dakika bir dakika sessiz. Sessiz abi.
Aa mini boka.
Short geldi.
Short'ta biz varız ha.
Abi adamlar prefire atıyor ama ya.
Short geliyor.
Sen çıksan.
Bravo.
Lan adam burada.
Ölme tamam, gel gel. Gel ölme. Bomba burada, gel.
Yallah. Adam biraz low. yetmiş canı var.
Kanka o adam bu arada hile
altmış altı canı var, altmış altı.
Sessiz.
ne yapacak?
Oha ama yuh. Hile bu kadar belli edilmez.
Gördüm.
Bir hile bu kadar belli edilemez.
Tekli al tekli.
Tamam bir dakika bekle. Bekle bekle bekle. O bombayı almak için gelecek sanırım. Oh. Zaten sonra otomatik seçkin oluyor. Şu oyunu
Uuu, orada biri var.
Adam.
bedava yaptılar ya. En büyük hile alıcı şu.
Bu adam... Oh what?
Anladım abi, ben kaçar.
Anladım.
Onun
<laughs> Short mu?
evet. Ama hiç çıkma, öleceğim.
Kim ben? Ya Allah bismillah. Aha bak bana bana U S B S'i verdiler ya, bitti abi oyun.
Oha nasıl aldın ya?
Bak
Açtık abi o yüzden.
bana U S B S'i verdi mi bitti oyun abi.
<laughs> Açtık abi dedim ben de.
Hı.
Dur dur midden adam alacağım. Midden adam alacağım dur.
Ya aman artık bir şey yapın ya. Şunu kapatın ya.
Oğlum Eco round'u verir, verir miyiz ya?
Bir saniye bir saniye sessiz.
Woo!
Oo.
<laughs>
Long öldü abi.
Açmış şuraya.
Abi long rush'ım yok mu benim?
Ya bloklama.
Overload var.
Anladım abi, anladım abi, anladım abi, anladım abi.
Bir dakika dur ya. Önüme geçme, görüyorum bir dakika. Oyunda bug oluyor, görüyorum.
Öleceğiz abi biliyorsun değil mi?
<laughs> G G üç, iki, bir.
Bayağı ağır öleceğiz hem de.
Haydi bakayım, efsane oynuyor.
Oy! Bir canım kaldı.
O da senin olsun yar.
Ananı bak senin.
Abi bu adam...
Abi.
Aynen öyle, direkt sıkıyor.
<laughs>
Adama seslenmiyoruz, adam eşit atıyor arkası dönük. Ayda. Oğlum bot açtı lan.
Abi şu önüme geçmeyin be.
Bir dakika abi. Adamı görüyorum.
Anladım abi. Ciddi ya oyun. Havaya zıplarken.
Ya zıplıyordum nasıl?
Havaya
Onları şey yapacağım bana çok.
B boş, B boş.
B boş mu geldim abi?
Abi on beş on beş yaparsak bu maçta helalimiz var ya.
Git kur git kur. Hızlı kur.
Hadi abi videonun başta on beş on beş.
Ya ha on beş on beş yaptık ha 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 on beş on beş yaptık bak.
Abi comeback'in böylesi görülmemişti ya.
Hatta bu eli alacağız, bir dahaki el kaybedeceğiz.
Abi beni, beni gaza getirmeyin lan.
Ah bak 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 adam böyle. Bak bak bak. Adam böyle e-sporcu gibi patatatata.
Window geliyor, window geliyor, window geliyor.
Window geliyor. Ha, lower geliyor, lower geliyor. Brrr. Lower geliyor lan.
Lower geliyor lan cidden.
Window var.
Ya hay o flash atanın ben sen.
Tam gözüme yedim.
Woohoo!
Abi bak böyle bir şey olabilir mi ya? Adam belli etmemek için bana bakarak çıkıyor.
Ace atıldı yalnız.
Tamam da. Ya tam umurumda.
Abi hakikaten bizim adama bakarak çıktı bir daha buna.
Evet böyle bakarak çıktı sonra böyle yaptı böyle yaptı.
Hı, tamam dur.
Şöyle.
Abi bu ne?
Uy.
Anladım.
Bak şimdi.
Bu ne abi? Anladım abi.
Ya dur önümden çık. Ya vurdum vurdum vurdum.
Oy!
Adam öldü amına koyayım.
Vurdum vurdum ya.
Alıyoruz mu abi? on beş on beş
Hadi abi.
Ha bak şu anda aldık.
Hadi abi. Aldım, geldi mi?
Aynen.
Aldım geliyor abi.
Vurdum abi ona ya. Vurma. Aa elli yedi vurdum. elli yedi sağda, mid sağda. Alen çık vur. Alen ne yapıyorsun? Zombilerle çatışıyor Alen.
Çok iyi aldık.
Çevirdik abi.
Şu anda bakın on beş on beş.
Ya abi.
Hatta oha hemen.
<laughs>
Ya ya.
Allah.
Geldi yine hile. Böyle bir şey yok.
Evet, bu videoyu bir kapatalım Aykut.
Arkadaşlar bu kadardı.
O zaman şöyle bir kapanış yapalım. Bu kapanışı bu kapanışı efsane yapsın hadi bak.
Hayatımda yediğim en büyük kazıklardan birisi.
Bak slogan. Hile kullanma.
Hı.
Global kullan.
<laughs>
Biz global yazılım.
Allah.
Adam adam gitti.
Biz global yazılım.
Tamam arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı unutmayın.
Yorumlarda etmeyin abi.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Ben çıkıyorum.
Sizleri seviyoruz ve lütfen efsaneyi dinleyin.
Merhaba. Ben çıkıyorum.
Hile kullanmayın.